Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şükür kavuşturana, evet güzelce kahvemiz içildi, kapatıldı, güzel ikizler için. Ay yükselen güneş burcu ikizler olan güzel kardeşlerim, bu güzel kahve falı sizlere gelsin. İnanarak dinleyin, vakit saatinizi bekleyin, aceleci olmayın. Ben her zaman sözlerimin arkasındayım, ben buradayım. Size güzel uğurlu enerjilerimi gönderiyorum. Tek ricam destekleriniz. Abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Evet güzel ikizler, şimdi bakalım niyetlerimizi edelim. Şöylece neyse halimiz diye şöyle bir kaldırıyoruz bakalım ikizleri. Şöyle kaldırdığımda çok güzel bir aydınlıklı bir, sanki böyle nasıl diyeyim, bir şey gelecek böyle size doğru, az bir zaman kalmış. Böyle bir hediye, böyle bir sürpriz gibi bir şey sizi bekliyor. Şurada da rakamlar var. Sembol böyle e, rakamlar var. Gizemli bir şekilde sizin bildiğiniz ve yani birikim yaptığınız gayet de güzel bir şekilde büyüyen bir e, para birimi ve sizin şurada gözü görüyor musunuz? Gözleriniz şaşkınlıkla bir şeyleri böyle gözlemliyorsunuz. Bir şeylere böyle bakıyorsunuz, şaşırıyorsunuz. Etrafınız gayet iyi. Bakın etrafınız aydınlıklı, korunuyorsunuz, destekleniyorsunuz. Ferahlıklar var. Şuralarda harfler ve kalabalıklar var, e, rakamlar var. Kalabalıkların içindesiniz. Şu aralar şaşkınlıklarınız var. Yine aynı böyle sekiz, yedi, Ş, E, F dediğim gibi bakın o kadar harf yoğunlukları var. Rakamlar aynı şekilde üç, dokuz e, rakamları daha çok yoğunlukta. Dediğim gibi bir gizemli bir şeyler yaşıyorsunuz şu aralar. Şaşkınlıklarınız görüyor musunuz? Bakışlarınız nasıl şöyle bir e, şaşkın şaşkın olanlara bakıyorsunuz. Şurada da devamlı karşılaştığınız e, kişi var. Bir kişi var. Onun sözleri bakın nasıl size bazen size böyle her gördüğünde, her karşılaştığında size böyle güzel de lafları sokan birisi var. Ve onun yanında yaverler de var ama bunu bu kişi çok etkin. Bu kişi çok etkin, yaverler o kadar değil, destekçileri. Ben yani size gelip gidip böyle bir şekilde laf soksa da sizin keyfinizi hiç de kaçıramıyor. Sizin keyfiniz gayet yerinde, gayet iyi. Şöyle de bir baktığımızda böyle bir araya gelinecek. Bakın şöyle görüyor musunuz, bir kişi için bir kişi için toplanacaksınız. Çok mutlu böyle bir kutlama gibi olacak. Bu kişi de o kadar güzel, ferah bir şeyler getirecek ki hayatınızda. Şurada da bakın güzel bir ev, arsa olayınız var. Çok aydınlıklı ve bunun için çok güzel bir haberler gelecek. Çok ferah bir haberler gelecek. Beklemede kalıyorsunuz. Çok güzel aydınlıklı bir gelecek şey.
Bakın bu böyle sizi feraha getirecek bir aydınlıklı bir olayınız var. Bunu da böyle aile olarak da çok e, kutluyorsunuz. Çünkü bu size gayet güzel gelirler getirecek olay. Bakın sekiz zenginlik hareketi rakamı zaten bu sekiz ile birlikte bakın bu aydınlıklı e, olay sizinle birlikte gelecek. E, güzel şeyler gelsin, ferah şeyler gelsin diyorum. Şurada da bir alyans var. Evet, e, ya bir isti sevdiğinizden bu alyans size ya gelecek ya bir evlilik teklifi alacaksınız. Evliyseniz de güzel bir jestle birlikte güzel hediyeler, güzel bir şeyler size doğru geliyor. Bakın güzel jestler şurada zaten fincanın yakın zamanda gelecek, yakın zamanda da gördüğüm gibi böyle bakın güzel bir hediyeler, sürprizler sizlere doğru hazırlanmış bir şekilde geliyor. Şu da yakın bir zamanda, çok yakın bir zamanda ya kimileri aldı bunu ya da kimileri yakında alacak. Şurada da aynı şekilde baktığımızda böyle nasıl diyeyim, İstediğiniz kişiler artık sizin hani ayağınıza gelecek, sizden özür dileyecekler. Evet, istediğiniz etrafınızda böyle ahkam kesenler, e, söz söyleyenler artık sizin e, gerçekten sizin e, gücünüzü görecekler. Şurada da iki kişi var, küsmüş e, bu kişiler. Bunlar da kopamıyorlar birbirlerinden. Çünkü bunlar isteseler de kopamazlar. Hem e, büyük bir olasılıkla kan bağı da olabilir. Olmasa bile yani e, bunları bağlayan bağlar var. Çünkü yapacakları ya ortaklık var ya bir iş olayı var. Ne kadar küsseler de bunlar bu, bu iş için çünkü e, bir araya gelecekler. Bir şeyler yapacaklar güzel kardeşlerim. Şurada da aynı şekilde e, nasıl diyeyim? Eee, böyle bazı hani çok yoğunsunuz şu aralar. Kalabalıklara giriyorsunuz. Harfler, rakamlar bayağı yoğun bir şekilde harcamalarla birlikte gelirler de var. Eee, böyle güzel, eğlenceli, kalabalık insanlarla şu ara çok kalabalıklara gireceksiniz. Keyifli zaman dilimlerine gireceksiniz. Güzellikler. Zaten tek tek şaşkınlığınızı tekrar göstereyim. Bakın şurada gözleri görüyor musunuz? Şaşkınlıkla olay, olayları, etrafınızda dönen şeylere bakacaksınız, gözlemleyeceksiniz. E, sizi üzmek isteyenlere de çok şey yapmayacaksınız. Keyfinizi bozmak istemeyeceksiniz. Aynı böyle bir film şeridi gibi seyredeceksiniz hani olanları, olacakları. Burada hani erkek olun, bayan olun, siz üzerinize düşen olayı alın diyorum. Evet, aynı şekilde de burada bakın en üstte bir, bir şekilde e, bu zorlukları artık böyle böyle nasıl diyeyim, Bir şeyde kapalı, bazı şeyleri de böyle söylemek istemiyorsunuz, dışarıya yansıtmak istemiyorsunuz. Artık böyle e, zirveye doğru gidiyorsunuz. Bizde kalsın diyorsunuz. Artık gizemli şekilde bizde kalsın, bizim olsun diyorsunuz. Bu gayet iyi bir kutlamalar, bir eğlenceler, ortamlar, böyle sevdiklerinizle birlikte bir ortamlara geleceksiniz. Bir şeyin kutlamasını yapacaksınız. Şurada da birisi sizi böyle başarılar size doğru şey edecek. Geleceğe bakın güzel bir gülerek şu aralar keyfiniz gayet de e, güzel yerinde. E, şurada da yay burcundan birisi de hayatınızda size keyifler katıyor. Ben eğer bayansanız karşı taraf yay burcu erkek erkeksin, hani şöyle bir şey. Eğer siz erkekseniz karşıda bir yay burcu hayatınızda birisi varsa bu size gayet yol gösterecek, e, güzel bir hani size e, iyi bir yol arkadaşlığı yapacak diyorum bence de. Şurada da hani böyle bir amaç içinde bir yerlere gideceksiniz. Böyle sevdiklerinizle birlikte bir amaç için, bir şey için keyifli olacak. Gayet çok güzel, keyifli olacak. Şurada da şöyle bir nasıl diyeyim güzel böyle güzel bir şeyler size gözükecek. Ya böyle hani gerçekten böyle bir film şeridi gibi bir şeyler var. Ee, güzel bir şeyler sizi şaşırtacak. Böyle bir film şeridi gibi siz şu aralar olanları olacakları seyredeceksiniz. Keyfiniz gayet yerinde. Güzel, bol sohbetli, yemeli, içmeli, keyifli zaman dilimindesiniz. Şaşıracaksınız, güleceksiniz, neşeleneceksiniz. Ama bazı şeyleri de artık dışarıya yansıtmamak için çabalayacaksınız. Gizeminizi bazı konularda da koruyacaksınız güzel kardeşlerim ki haklısınız bu olayda da. Evet, size hani nasıl diyeyim gittiğiniz ortamlarda çok güzel karşılanacak, karşılaşılacaksınız. Güzel şeylerle, e, ikramlıklarla, güzel sürprizlerle, e, güzel keyifli zaman dilimine girmişsiniz. Şurada da bakın bir erkek çocuğu çok tatlı böyle saçları görüyor musunuz? Bununla da ilgili güzel bir gelişmeler olacak. Bu da sizi çok mutlu edecek. Bakın görüyor musunuz? Böyle çok tatlı bir erkek çocuğu saçları da var. Bununla ilgili de güzel bir şey hayatınızda olacak. Sizi mutlu edecek. Evet, bugünlük de bu kadar. Evime kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Evrenden neler bekliyorsanız en iyileri, en güzelleri sizlerin olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.